Evet enişte. Şu anda Turhal'dayız. İzmir'den Turhal'a geldik. Şimdi Alaaddin hakkındaki Fethi dayının oğlu Alaaddin Dumlupınar, Fadime Ağlam, işte bizim köydekiler.
Fadime'nin pilavın neydi de işte.
Fadime Hala hakikaten pilavını çok özledim.
Gelince yapar sana ya. Yani gidince yapar.
İnşallah. Alaaddin'i de çok seviyorum. Mehmet'i de çok seviyorum. Gülseren'i de çok seviyorum. Hepsini çok seviyorum.
Alaaddin isterse Kadir'e vereyim desene.
He. <laughs>
Alaaddin'e verse o hemen kabul eder canım.
Memuru çok seviyorum.
Memur.
Memuru da özledim.
Helleydi.
Helle'yi özledim. Ali'yi.
Başka? Turhal'ın durumu nedir? Tokat'ın durumu nedir?
Valla Turhal'ın durumu iyi. Emekler yatağı iyi geziyor işte.
Baskı zulüm var mı?
Yok canım. Öyle bir şey yok bizim burada.
Yok.
Ne diyor?
Baskı zulüm diyor. Öyle bir şey yok ya.
Yok şimdilik iyi ya, bilmiyorum.
Şu havaalanını bir yaptırsanız da bir şeyler yapsanız da
İnşallah bundan sonra da iyi olur.
Havalan biz <laughs>
imza toplasanız bir şeyler yapsanız vallahi ya.
Valla herkes kendi şeyinde. Kimse imza da toplamaz gitmez.
Allah.
Öyle.
uçağla bir yere gitmiyor ki kardeşim. Karşı çıkalım.
Canım sen gitmiyorsun ama o kadar insan bak.
Ne yapalım? Başka çaremiz yok.
Belki adam binecek uçağa gelip şurada kebabını yiyip geri dönecek.
Gelecek doğru.
Valla böyle gelmiş böyle gider.
Ha,
Bizim Türkiye öyle.
Oo. Başka bir şey diyor mu enişte?
öyle bir şey demiyorum.
Allah sen.
Hepsine çok selam söylersin gelişin.
Ben de ne diyeyim, hepsine çok selam söyle. Helleme, Alime, Gülseren'e, Mehmet'e, oğluna, kızına, halama.
İyi ki geldin buraya.
Bak öyle tek tek sayma. Eroğlu erlerdi, Dumlupınarlar de,
He.
Dumlupınar, Eroğlu erler, saygılılar, hepsine de.
saygılılar de. Ha.
Hepsini de çok seviyorum. Hepsini Allah için rast getirsin.
Onlar da sizi çok seviyor.
Allah uzun ömürler versin. Onlar bizim canımız, ciğerimiz. Başka ne diyeyim?
Tamamdır. Turhalımız da böyle işte. Ha. Tamam, kapatıyorum ben.
Teşekkür ederim. Sağ ol, ellerine sağlık.
Sorayım dedim, Gülsüm'ü kattım.
Allah. Sen hemen telefonu çaldırsaydın Ali'nin şeyini biliyorsan.
Ya ben çaldıramıyorum ya.
İşte çaldırsaydın Ali gelir sen alırdın şey kesip başta.
Ben çaldıramıyorum ya.
Ya da minibüslere bineydin, bizim kapının orada inerdin ya.
Dün Gülsüm bizdeydi. Sabah geldi.
O nasıl iyi mi?
Aha şunu oturdu. Ya ama ne bileyim.
Niye kız hasta ne?
Ya o hasta ya Allah. Ha şunu oturdu.
Neyi var da kız hasta?
Ne bileyim tadı yok.
Allah Allah.
Ağzı kulağına vardı.
Seni çekiyor.
Konuş konuş.
Çekiyor, çekiyor seni. <laughs>
Benim yanıma gel.
Onu ben alayım ya.
Seni bir ayrı alacak şey halası.
Dolanıyorum dolanayım ben dolanayım.
<laughs> O doları.
Allah diyorum bu araba geldi böyle döndü ben de çay içiyordum. Sun çayımı. Ya bak.
<laughs>
Benim ilacımı biliyorlar kardeş. Benim ilacımı ama şunlar kaza atlattı. Yıktı attı buraları.
Bir şey oldu mu ya?
Tabii adam ahşap gibi olur.
Aşağıdaki mi yukarıdaki mi?
Yukarıdaki. Şimdi gidek dedi burada bir süt var dedim.
Allah Allah.
Bir de püskurt getir ben de. Sen nasıl kurtuluş?
Tövbe estağfurullah tövbe.
Ne has geldiniz ne has.
Vallahi Saniye halamın dedi ki gideyim göreyim dedi. Evde mi acaba dedi.
İşte vallahi bak gideyim dedim.
Telefon numaranızı bilmiyorduk şey demedik.
Gideyim iki dedim şuna dedim. Ben dedim bir şunu da dedim.
Sen evi kapatmışsın herhalde.
Yok alayım dedim. Bir Hüsnü'ye dedim.
Evi kapatmasaydın. Ötekini bilemiyorum.
Evet.
Ev telefonunu kapatmışsın.
Ne diyeyim bacı 25 lira veriyorum ağzını yediğim bunu da Volkan aldı. Volkan şimdi şey oldu ya halası.
İyi. Allah hayırlı uğurlu etsin kurban olduğum Allah'ım.
Samiye de geldi ya şimdi kırmızılar ediyor.
Saniye
Kardeş oluyor yanında. Volkan gel.
Sadiye gelmiyor hiç.
Sadece bir oğlan gelmiş de konuşuyorlarmış bu kızıyla da. İşte bir şeyler olursa yüzük takacağız.
Oo, iyi be. Allah hayırlı uğurlu olsun ya Rabbi. Allah utandırmasın. Topuza koymaz.
Böyle geliyormuş.
Ha?
Ne bir tanesi gelseydi.
Dedi hanım gelmiyor neyse. Ama hastalık mı var?
<laughs>
Vallahi gelmiyor. Özledik de gelsin ama kimimiz var sanki.
Tabii bu ya şurada benim kimim var? Bak ben yalnız bir evdeyim. Ha şurada otursak iyi diyeceğim.
Bak ablam ağlıyor işte hele gelmedi diye.
<laughs>
İşte söyle bak ha, bunu dinleyecek o.
Dedi.
Gelsin niye ya şurada yanımda otursun benim kimim var ya. Çok şükür Allah'a her şeyimiz de var. Allah yedirsin bunu bunu.
Neyse bir şey diyor musun?
Ali'yi gördüm. Gazete aldı gitti. Ben arabayla gittim ya.
Hala bir şey diyor mu?
Şey dedi, ben öpüyorum.
İyi.
Hepsine selam.
Ben öpüyorum, gelsin bekliyorum. Her şey bana ait.
Yenge bilsen
Yol
Oğlum geldi mi askerden?
çoktan geldi.
Kimin? Everiye.
Çoktan geldi, nişanladık.
Sen?
Ben daha bekarım.
Oğlu evlensin de babası evlenir.
Ben müzmin bekarım.
Kadir'e götürsene kurban.
Sen kamerayı şeyi çekecek diyor. Sen kalksana. Çekin. Kalk be.
Nasıl bekar lan?
Ben
Evlenmiyor mu?
Kalksana be.
Evlenmiyor mu daha?
hangi birisini alacağım enişte?
Gelen var. Yere olsun ne oluyor Allah Allah.
İzmir'de karı mı yok?
Ya var arkadaşlar çok da yani Bilmiyorum ya.
İyi ne çalışıyor?
Bunları çekelim bunları.
Onları da çekeyim size. Yani film gibi olsun diyeyim. Şey olmaz.
Semaveri çek.
Semaveri çek.
Hem konuşun.
Ne konuşacak ki Kadir'em, ne diyorsun ki Kadir'em?
Ya anlat oradan buradan işte.
Sağdan soldan konuş.
Ciğerim bacım.
Eskilerden anlatın. Kelit'in muhtarından bahsedin.
<laughs> Öyle. Anan geleydi Kerettin muhtardan oldu.
Ha, anana selam verdiler birinden.
<laughs>
Ziyaret ederdi.
Hemen.
He.
Hadi ya.
Anana selam verdi anana. Dur oğlum acele ne ki ya?
Otur Kadir'em, otur.
Bir şey diyor mu İzmir'e İzmir'e?
İzmir'e ne diye?
İzmir'e ne diyeyim oğul, ne diyeyim ne diyeyim.
Selam mı?
Selam söyle.
Geliyorlar, onlar da gelecek. Bakayım.
İzmir'deki akrabalarına, hısımlarına,
Dolu.
Hepsine de ayrı ayrı selam.
Hepsine de ayrı ayrı selamımı söyle. Çok özledim onları.
ölmüşlere, geçmişlere, yaşayanlara.
Mustafa'mı, Mustafa'mı diye bakalım.
Mustafa kim?
Yanlış değil.
Şaşırdım.
He.
Doktor dayıyım.
He.
Bizim kafa gitti gitti.
Doktor dayı şimdi şeyde Doğançay'da istirahatta.
İyi. İyi diyeyim ben.
Acı şey çok artmasın be. Kömüre çok artmasın.
Adnan Azat.
Yazık.
Hala şöyle geçse ne ayrı duruyorsun?
Adamı çekiyorsun ayrı dur.
Kız hepinizi çekeyim o.
Ana, demirlerimi de getireydim demirlerimi.
Ne? Bak.
Hı?
Ruşan'a dedim ki Demirkır gitti mi acaba dedim. Alayım mı dedim.
He.
Sonradan dedim şimdi Demirkır dedim <laughs> gitmediyse alsam dedim ablam gelmek gibisine mi acaba aklına gelir dedim.
Yok anam öyle derim yok.
Yemin edeyim onu düşündüm ben. Ha bunların yanında da dedim.
Yarın getiririm.
Bir de almıştır dedim. Cumartesi de değil ya oğlan.
Yok gitmedim ya.
He.
Cumartesi günü misafirim var.
Aldı da gitti mi acaba dedim.
Çağdaş da beni kandırıyor.
Ne diye?
Şu Çağdaş. Zeynel'in Çağdaş.
Hı.
Ben getiririm hala dedi.
Hı.
O da getirmemiş.
Sen yapamam kesik başı uğramış. Bana uğrayacağım uğramamış. Ben de kızım niye uğramadın diye.
Bu ne?
Onu oraya uğradık oradan böyle işte. Şimdi ayağımı sağlam gidecek kameraya.
Seni alamazsak mı?
Vallahi yok. Bu Sivas'a gelmiş. Tokat'ta da akrabaları varmış. Hasta da onu görecek. Oradan geri gidecek köyüne. Ruşen.
Sen öbür kardeşin neydi?
Hele bir de elimi yıkayayım da ondan sonra.
Ali.
İyi o da nasıl? Çalışıp duruyor.
He, iyi.
Sıhhatleri iyi olsun anam. Hayırlı işleriniz olsun.
Tabii tabii.
Şenegin kayında İzmir'e.
Anam İzmir'e mi? Bizim Şener'in.
O da İzmirli oluyor.
<laughs> İyi. Kız giderik beraber.
Allah sizin dersin.
Vallahi.
He, gidersin. Çok gidersin.
Niye?
Dumanı da çek, dumanı.
Hemen niye öyle dedi?
Çekiyor çekiyor.
Gelmedin diye kızıyor.
Çok giderdi.
Ulan şeyin gözün kurusun, bu sefer gittik ya. Hiçbir yere gidemedik.
Diyor ki bana diye telefonu ise ben gelir alırdım diyor.
Kadire, yılbaşına zaten 10 gün, 10 gün oldu bize. Yılbaşı geldi.
İyi yeter gayrı yeter hadi yeter.
Yılbaşında da şeyi hasta.
Tamam.
Elleme sen ya.
Hele hoş geldin.
Ha, hoş bulduk.
Şey içmiyor bir de.
Ha, şey, habere başladın mı? Yapmıyor onun için.
Ne güzel.